Hepinize arkadaşlar, bugün Osuruk City Öyle Mors'la beraber Süper B R'ı bitireceğiz. Osuruk City konuşmayabilir. Ama yanımızda Öyle Mors konuşabilir.
Yuppi! Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BUZZ TAKO ile birlikte video çekeceğiz. Evet, Super Bear Adventure videosu. Beni e, kanaldan tanıyanlar olabilir. Hadi başlayalım çekmeye. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz nereye?
Ya! Evet.
Buz. Nereye? BUZZ TAKO.
Şey diyor. Oradan piramitte yapacağımız yere git. Oradan. Hemen oradan benim üstümdekileri almayı istiyorum. Böyle yapayım. Benim yap. Şunun gibi bak. Dur. Bekle. Burası geçsin be. Sahne. Evet arkadaşlar. Bu benzeyecek. Şu tek şu ay.
Ya.
Hayır. Şu ay o ay
Ya. Ömer. Aa bak.
çatıya
Buradan biraz daha hızlı.
Akif.
Aa. Versene bana.
Arkadaşlar. Devam ediyorum. En kolay şu arkadaşlar. Bak. Sen gittim ben. İyi yol. Siz buradan gitmeyin. Ha, isteyenler diğer başlayabilir ama en kolay. Kayar. Hayır. Pantolon niye Bakın böyle zor işte. İlk A'ya basıyoruz.
Bakın. A'ya basıyoruz, B'ye basıyoruz, A'ya basıyoruz, B'ye basıyoruz.
A B, A B çok kolay, çok kolay, A B çok kolay.
Ama burada şey yapmayacağız. İki kere iki kere A'ya basmayacağız. İlk başlangıçta bir tane A'ya basıp ondan sonra B'ye basacaksınız. Ondan sonra A, B.
Evet, size bugün şeyi öğreteceğim. A B kullanımını. Eğer Super Adventure oynayanlar varsa bilir A B kullanımını. A'ya sonra da B'ye basarsanız havada uçabiliyorsunuz.
Hayır.
Uçmak için de havada Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Öldüm. Ya o ateşe düşüyor. Lava düşüyor. Bir ateşin üstüne düşüyor. Evet arkadaşlar, burayı bitirdikten sonra Karlı Vadi'ye gideceğiz. Karlı Vadi'de diğer bölümde. Diğer bölümü izlemek istiyorsanız YouTube kanalımda oradan izleyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, burada bir sandık var. Şuradan diyoruz. Bak buradan atılır. En kolay şu. Bekle olmadı. Yapamadım ya bu yapmayı. Hayır. Oradan girdiğinizde durun.
Bir dakika canım, benim telefonum çalıyor.
Bir buraya yapıp Ay.
Dedim dedim. Dedim dedim. Erdi hemen
Hemen şurayı şöyle ya o arkadaşlar oraya zaten girdiğinizde bir tane olacak. Sandığın içinde de şu var. Durun. Yani dur. Şu olacak arkadaşlar. Burayı çıkartıyoruz böyle. Burada hemen zaten karşınızda sandık olacak. Burayı açtım arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa gidiyoruz. Diğer taraf biraz uzak olduğu için size orayı göstereyim. Arkadaşlar burada göbek işte Şöyle bir iki, şöyle üç. Göbek saldırısını da bilirler yani. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Şöyle tutundum mu? Bitti arkadaşlar. Şimdi şuradan can al. Can aldık değil mi? Oradan şöyle uçuyoruz. Buradan zaten zıplayın biliyorum. Oradan zaten tutunmanız gerek. İçine hemen giremezsiniz. Çarpılırsınız. Düşersiniz zaten. Buradan da böyle yaptığımda giriyoruz. Şöyle göbek saldırısı bir. Göbek saldırısı iki. Göbek saldırısı üç. Gö Aa! Hayır ya, ne oluyor bana? Bir şans. Öyle mor. Buradan çıktım zaten. Orada bir şey yok yani. Bakmak isteyenler baksın. Takayım burada.
Ya
Şimdi devam gidiyoruz. Hayır. Öldük ya. Kork.
Eski misinlere yan, derinlere dal, özü konuşuyla bu tı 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 tı.
Yani
Eskinin hızlı poziye, şuna babaya, te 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 ye.
bu oyunu da oynamak istiyorum. Oynamak. Şimdi arkadaşlar buradan zaten alıyoruz. Yerden geldik. Şimdi buradan böyle atlıyoruz hemen. Böyle geçiyoruz.
Peki senin hattın var mı hat?
Attım var evet.
Ömer'in hattı, Ömer senden aldı mı? Almadı mı da?
Bana da verdim.
altı yüz liraymış ya.
Ben aldığımda kaçtı? Altı ya benim aldığımda. Evet iki beş. Evet zor değil zaten kolay. Şimdi arkadaşlar biraz sessizleşiyor zaten. Bakın zaten ana yere geldik bizim.
Bir
Gemiyi alıyorum arkadaşlar. Gemiyle yolculuk yapacağız şimdi. Yolculuk değil de daha fazla görev, görevler yapacağız. Gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar koca evde zaten koca evin videosunu da çekeyim. Koca evde çok fazla gizem var. Ben gizemlerini de göstereyim.